Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün size yalnızlık kavramının ne anlama geldiği ve onunla nasıl barışık yaşanabileceği üzerine kısa bir sohbet sunacağım. Modern dünyanın karmaşasında ve sürekli insanlarla çevrili bir ortamda yalnız kalmak neredeyse bir korkuya dönüşmüş durumda. Ancak bu korkunun kaynağı çoğu zaman kendi içimizde saklı. Peki neden bir insan kendine katlanamadığında başkalarına katlanmak zorunda kalır? Türk Dil Kurumu 2024 yılının en kelimesi olarak kalabalık yalnızlık ifadesini seçti. Kalabalık yalnızlık, insanın kendine yabancılaştığı, başkalarının seslerinde kendisini bulmaya çalıştığı bir durummuş gibi gözüküyor. Gerçekte kendimize kulak veremediğimizde dış dünyanın gürültüsü yalnızlığımızı örter gibi görünse de aslında onu daha da büyütür. Çünkü çok ses az duyum getirir. Yalnızlıkla mücadele etmek yerine onu anlamaya çalıştığımızda bambaşka bir pencere açılır karşımıza. Aslında yalnızlık bir bireyin kendini duyabilme ve dinleyebilme yetisini geliştirebilmesi için müthiş bir fırsattır. Ama buradaki ince çizgiyi kaçırmamak gerekir. Bu durum can sıkıntısı dediğimiz aslında kişinin kendisinden kaçma isteğiyle karıştırılmamalıdır. Kalabalık ortamlara girdiğinizde fark etmişsinizdir. İnsanlar konuşur ama dinlemez. Çok sesli bir kakafoni anlamdan uzak bir gürültüye dönüşür. Bir insan yalnızlığından kaçmak için başkalarının seslerine sığındığında çoğu zaman bu gürültü arasında kaybolur. Neden mi? Çünkü kendi içindeki boşluk başka seslerle dolmayacak kadar büyüktür. Yalnızlık bu anlamda insanın kendisiyle tanışabilmesi için bir anahtar niteliğindedir. Yani kendi yalnızlığınızda kendinizi nasıl oyaladığınız aslında kim olduğunuzu anlamanızı sağlar. Tarkovski'nin dediği gibi kendinizi kendinizle zaman geçirmeyi yalnızlık sanmayacağınız şekilde yetiştirin. Tam da burada arkadaşlık, dostluk ve vefa kavramlarını sorgulamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü iki insan bir araya geldiğinde sadece kendileriyle sınırlı kalmazlar. Bir ben, bir sen ve bu ikilinin zihinlerinde oluşturdukları imgeler vardır. Benim kafamdaki sen, senin kafandaki ben. Dört farklı kişi arasında bir diyalog kurulmaya çalışılır ve bu eğer dikkat edilmezse tam bir kakafoniye dönüşür. Ancak buradaki anahtar dinleme sanatında yatıyor. İnsan yalnızken nasıl kendini dinliyorsa başkalarını da aynı şekilde dinlemeyi öğrenmeli. Hattı zatında bu yargısız bir dinleme yeteneği geliştirmeyi gerektirir. Kendini dinlemek overthinking'den farklıdır. Burada küçük bir parantez açalım. Kendiyle baş başa kalmayı overthinking yani gereksiz düşünce döngüleriyle karıştırmamak gerekir. Kendini dinlemek, bir sorunu çözmek, bir fikri tartmak veya yalnızca sessizlik içinde anlam aramak demektir. Bu aynı zamanda insanın sorunlarla daha sağlıklı bir şekilde baş edebilmesini ve yaratıcı çözümler bulabilmesini sağlar.
Bu dünyada yalnızlığını kabullenip kendiyle barışık olan biri başkalarıyla daha sağlıklı bir iletişim kurabilir. Çünkü kendisini dinlemeyi bilen biri başkasını da dinlemeyi öğrenir. Sözlerimi yine ünlü yönetmen ve senarist Tarkovski'nin unutulmaz bir cümlesiyle devam edeyim. Yalnızlık kendinle konuşmayı öğrenmektir. Bu konuşma kendi içinde yeni dünyalar yaratır. Gelin bu bölümü yalnızlık kavramı ile ilgili bazı soruları kendimize sorarak bitirelim. Yalnızlık dediğimiz şey gerçekten bir korku mu yoksa kendi içimize bakmaktan bir kaçış mı? Siz yalnız kalma konusunda ne hissediyorsunuz? Hiç kalabalık bir ortamda bulunup kimse tarafından tam anlamıyla duyulmadığınızı hissettiniz mi? Peki bu sizi nasıl etkiledi? Arkadaşlarınızda karşınızdaki kişinin sizin hakkınızdaki algısının gerçeksiz olmaktan farklı olduğunu düşündüğünüz oldu mu? Bu algıyı değiştirmek için ne yaptınız? Kendi başınıza kaldığınızda zihninizde en çok hangi düşünceler dolanır? Ve sizce bunları susturmak mı, anlamak mı daha kolay olur? Yalnızlığımızı ve bizimle birlikte yaşayan kalabalıklığını daha iyi anlayıp bu ifadeyi 2024 yılında bırakabiliriz. Beni sakın yanlış anlamayın. Niyetim 2025 yılında yalnız insan sayısında artışın olmasını dilemek değil. Bilakis yalnız kalabilmenin ve bunu öğrenmenin bizlere ne kadar çok şey kazandırabilecek olmasını öğrenmemiz gerektiğidir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.